Bugün hurma, yani şu hurmadan çekirdeğini çimlendirme yapacağız. Hurmamızı ilk önce yarıp ortadan ikiye, çekirdeği zaten var. Böyle çekirdeğini çıkartıyoruz zaten. Siz de zaten hurma yerken büyük bir ihtimal tam ağzına atacakken çekirdek görürsünüz. Ve çekirdeklerimizi yıkıyoruz tabii ki. Olmazsa olmaz. Ve bu çekirdekleri her meyvede olduğu gibi mendilin üstüne koyuyoruz. Ama bir tanesini bir tanesine ya siz dersiniz büyük bir ihtimal ya küçücük çekirdek ya hemen şuna koyalım dersiniz ama bir tane koyacağız. Bizim bu arada altı çekirdeğimiz var. Bu arada mendilleri şöyle katlıyorsunuz. Bir buraya, bir buraya. Sonra düzleştiriyorsunuz. Biz yaptığımızda görüşürüz artık. Sonra bu yaptığımız hurma çekirdeklerini nemlendiriyoruz. İlk önce önünü, sonra arkasını nemlendiriyoruz. Arkasını çevirip bu ıslatıyoruz. Son olarak bunları katlayıp kavanozumuzun içine koyuyoruz. Ve bunu da kalorifer üstüne koyuyoruz. on gün içinde eğer on gün kalorifere koyuyoruz. Eğer on gün içinde çimlenmezse bunları kontrol bunları yine bir beş dört beş gün bakıyoruz ve her zaman kontrol ediyoruz. Bunu kaloriferin üstüne götürüyoruz. Bay bay. Kanala abone olup like atarsanız mutlu oluruz. Bay bay.